Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua ile siz değerli kardeşlerimle birlikteyim. Konu başlığımız ise şöyle: bir haftada bu dua ile zengin oldum. Zenginlik dualarının büyük bir kısmının içerisinde arkadaşlar Esma-ül Hüsnalar bulunmaktadır. Allah'ın isimleri son derece faziletli ve mucizevi isimlerdir. Bu doksan dokuz ismin her birinin kendisine has fakat fazlaca sıkıntıyı savacak özellikleri bulunur. Bu nedenle yalnızca zenginlik amacı ile sizlere vereceğimiz esmaları değil, tüm esmaları bilmeli ve günlük hayatınızda da kullanmalısınız, okumalısınız arkadaşlar. İlk olarak sizlere zenginlik için okunacak bazı duaları anlatacağız. Bismillahirrahmanirrahim. İnna atayna kel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şani'eke huvel ebter. Evet, bir hafta süresince her gün bin defa arkadaşlar yukarıda da yazdığımız Kevser suresini okursanız Allahu Teala rızık kapılarınızı açar ve zenginleşmeye Allah'ın izniyle başlarsınız. Bismillahirrahmanirrahim. Gale Rabbi gfirli ve habli ve mulken la yenbaghi li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Bu dua önemli bir zenginlik duasıdır. Zira Hazreti Süleyman tarafından okunmuş bir zenginlik duasıdır dostlar. Bu duanın arkadaşlar on iki defa okunması gerekmektedir. Belli bir günü yoktur. Yani dilediğiniz süre boyunca günde on iki defa bu duayı okuyabilirsiniz. Bu duayı okuyan kişi Rabbimizden mal mülk istemiş olur ve sebepsiz yere zenginleşmeye başlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.